Odasını ayırma olayın çok geç kalmamaları lazım. Yine bu da yine kaygılarımızla alakalı bence, benim düşüncem.
Ne zaman onun süresi hocam? Hı hı.
Yani devamlı her şeyi ona bağlıyoruz ediyoruz ama e niye örneğin beş aylıkken en ideali beş aylıkkendir.
Hı hı. Hı hı.
Çocuğu beş aylıkken kendi odasına ayırmak gerekir. E, ayırdığınızda hiç böyle sorunla karşılaşmazsınız. Çocuk sizin yanınızda yatmak istemez ki. Yani gider çocuk kendi odasında yatar. Acaba bir sorumluluktur. Çocuk ilk aklına erdiği andan itibaren kendi odasında yalnız yattığını düşünüyor. Ama ben bugün görüyorum on altı yaşında çocuğu hala koynuna alıp yatıran anneler var. E sen de burada çocuk onunla yatmıyor ki. Çocuk, e sen de çocuğa çok büyük bir anlam vermiş oluyor anne. Yani diyelim eşinden yeteri sevgi görmüyor. Etinden eteri kadar eşiyle ilgili bir problemde yardımcı olmuyor, etmiyor eşi. E, dolayısıyla eşine sarılarak e, ama çocuğuna sarılarak hayatını sürdürmeye devam ediyor. E, bunlar da tabii ki çok önemli şeyler. E, nasıl yatırabilir?
Hı hı.
Önemli olan çocukla kendi odasında uyanmış olması çok önemli. Bunlarla ilgili ufak stickerlar var. Mutluluk olabilen. Bunları çocuğun yapıştırıyor olması çok önemli. Siz çizmeyin. İlla sticker almanız gerekmiyor. İlla parayla bir şey değil. Bir kalem vardır. Bir boyalı, renkli bir kalem vardır evde. Bir tablo yapın. Bu tabloyu her gün bir gülen surat yapın çocuğunuzla ilgili. Önemli olan çocuk yanağına gelebilir. Yani e, yanına gelmesi sorun değil. Çocuğunu alırsın, öpersin, koklarsın, özlemiş olabilir. Ağlayabilir çocuk, sakinleştirirsin. Gece bazı aşırı derecede ağlayarak uyanan çocuklar vardır. Bunlar genelde gece terörü olarak anlatılır. O çocukları uyandırmaya kalkmasınlar. Çocuk bunu hatırlamaz sabah kalktığında zaten. Dolayısıyla o çocuğu sadece sarılarak, öperek, sakinleştirerek geri hemen kafasını koydu da geri uyur çocuk yanına uzandığınızda. E, gece ağlayarak gelenlerin büyük bir kısmı ne oldu deyip anne baba kaygıyla bir şey mi ısırdı, bir şey mi soktu, bilmem ne mi oldu, ateşi mi var, bilmem, kendi kaygılarımız ortaya çıkıverir hemen. Değil, yani çocuk gece uyanmış, bir kabus da görmüş olabilir. Ayrıca çocuklar genelde iki ile beş yaş arası çok sık kabus görürler ve çok sık uyanırlar. Bu yüzden uyanırlar genelde. E, dolayısıyla bakarsın güvenli, sarılırsın, öpersin, yanına alırsın, koynuna alırsın, uyustursun, kaldırırsın, babasını biraz şöyle şey yaparsın, yardım etsin o da uyansın, kaldırsın, beni sakatlamasın şey değilse kadıncağız. Ondan sonra eşi de böylece şey yapmış olur. Kaldırır, götürür, yatağına yatırır. Yatırdıktan sonra öpersin, koklarsın. Yanında biraz da baktın derin uykuya daldı. Derin uykuya dalma e, kriterleri de çocuklarda şöyle titreme şeklindedir.
Hmm, çok ilginç.
Genelde gece derin uykuya dalacakları zaman çocuklarda bir irkilme olur. Bunu anne babalar yine kaygılı anne babalar. Çocuğumda acaba bir hastalık mı var diye atlayabilirler. Bunu da yeri gelmişken söylemek istedim. Genelde tüm insanlarda gece derin uykuya dalarken geceleri ve sabaha karşı beşte de derin uykudan uyanırken genelde bunlar olur. O yüzden en derin uykular genelde dört ile beş arasıdır. Hırsızlar da genelde hep bu saatte giriyorlar. Evet, yani önemli olan o gülen suratları odasında kendisini işaret etmek.
Ay hocam.
İsterse çocuk beş kez yatağınıza gelsin. Beşinde de sakinleştirip o geceyi uykusuz olarak kendinize veriyor. Çocuğunuzu sakinleştirip odasında uyutup sabah da gözünü odasında açıyorsa hemen hayır efendim sen dün akşam beş kez geldin o yüzden bugün gülen suratı hak etmedin demeyin.
Hı hı.
Çocuğa amaç gözünü o odasında açması, hemen o gülen suratı kendisini yapın ve abartarak da onu tebrik edip başını okşayarak sözel ve davranışsal ödüllerle de çocuğunuzu ödüllendirin.
Hı hı. Ödül ver, verelim diyorsunuz.
Ve dolayısıyla çocuk yavaş yavaş bunları, ödüllerin miktarını, işte üç dört tane e, gülen surat aldığında beraber seninle bir baba oğul günü, diyelim kardeş kız kardeşliği varsa böyle bir şeyi yaparak senin kardeşine de örnek olabilmen açısından tebrik ediyorum. Ne güzel. Bak sen de abine yarın bir gün odanda bu şekilde abin gibi yat gibi bazı ufak şeyler.
Hı hı.
Burada biraz ya yeteneklerimizi kullanmamız lazım.
Evet, değil mi? Yani aslında
Yani.